Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, bu arada şarjım üç, bu yüzden video kendi kendine bitebilir arkadaşlar. Çok hiç kusura bakmayın. Yani kusura bakmayın arkadaşlar, benim suçum değil. Şu. Bugün papırdağımı giydireceğiz. Şimdi ilk bu papırdak. Ondan sonra bu pijaması. Bunda te, bu sanki bir tane daha papırdakmış gibi gözüküyor olabilir arkadaşlar. Çünkü ben bunu giydirdiğimde papırdağın yüzü gözükmedi. Ben de sanki yüzü gözüküyormuş gibi buna da yüzü yaptım. Böyle bir tişört var. Crop. Böyle bir şortu var. Şimdi bunları bir giydireceğiz de ben hızlı giydirmek istiyorum yani. Um, ilk önce hangisini giydirsem? Arkadaşlar ilk önce nasıl olacak? Nasıl yani böyle yakışacak ona bakalım. İlk şunu giydiriyoruz. Bunu giydireceğiz. Evet arkadaşlar, sürüyorum yapıştırıcıyı. Gördüğünüz gibi sürüyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın, squishy videosunu yapamadım. Ve benim squishy videosunu yapamadım, yapamadığım sebep ise şu. Çünkü ben squishy'yi önceden yaptım. Ve videosunu çekmedim. Çünkü squishy e, videosu olmuyor ya arkadaşlar. Aklıma squishy ile ilgili bir video gelmiyor benim. O yüzden bu yüzden arkadaşlar. Tam yapışkanlı olmuş gayet yapış. Şimdi giydirelim. Papırdağımıza bakalım nasıl olacak. Bu arada bu saatte videoyu çekiyorum. Böyle oldu. Hiç güzel olmadı ya. Durun şarjıma bakmam lazım. İki oldu arkadaşlar. Böyle oldu. Bakın neyse çıkartalım. Bence, bence bizim yaptığımız papırdak çok güzel. Şimdi crop'u deneteceğim. Crop en merak ettiğim. Şöyle çıkartalım. <laughs> Gidelim biraz. Şöyle.
Yakışmadı. Bu papırdağını ya, yaza denize götüreceğimde yakışıyor bu crop. Şuradan çıkartıyoruz. Çıkarttık. Şimdi şu tişörtünü giydireceğiz. Bakın. Bu da en merak ettiklerim arasından. Durun şarjıma bakma. Heh, yok. Aa, otomatik. Açık değil lan, açık değil. Heh. Şöyle. Arkadaşlar bu tam oldu. Bu en iyisi. En yakışanı bu. Bakın çıkarttım. Çıkarttım. Otomatik döndürden ne yapıyorduk ya? Bir şey olmadı. Merak ettim arkadaşlar. Şimdi de crop'un e, altını giydiriyoruz. Çok acelem var çünkü benim bunu şarja takmam gerek. Arkadaşlar. Evet, giydiriyoruz. Böyle. Üstüne de tişört giydireceğiz arkadaşlar. Tam olacak. Bir tane daha pijama yapacaktım. Şunun gibi tulum. Ama yapamadım. Çünkü zamanım olmadı. Bunları çıkartmak için şuralarından şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yani diğer videomuz sürpriz yani. Ne olacağı belirli değil arkadaşlar. Ne olacağı belirli değil. Ama ya anneler gününe özel bir tane resim yapacağız sizinle beraber. Ya da e, ya da Cheetos şeyi yapacağız. Cheetos squishy'si yapacağız. Neyse, hoşçakalın. Ama onlar da olmayabilir. Hadi başka, hadi hoşçakalın. Ay koç, evet.